Hepinize merhaba. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için raw, çiğ, pişmeyen bir tarif hazırlayacağım. Bu tarifimi yapan kişiler tarafından daha önce çok sevildi. Bizim ev tarafından da sevilen kurtarıcı bir tarif. Adını böyle koyuyorum. Kurtarıcı bir tarif. E, çünkü dondurucuda muhafaza ediyor olmanız, hani o tatlı krizi gelir veya çocuğunuz gelir, anne ben bir şey yemek istiyorum atıştırmalık der. Veya ansızın e, bir komşunuz kapınızı çalar, bir kahve içmeye gelir ya. İşte o zaman e, dondurucunuzda hazır olması eminim sizleri de çok mutlu edecektir. E, bu tarifimde ben iki kalıbı size göstermek istiyorum. E, raw tariflerimde özellikle silikon kalıplar tercih ediyorum. Çünkü kalıplardan donduktan sonra çıkarması çok kolay oluyor. E, bugün bu uzun olan kalıbı kullanacağım. E, çünkü içlerine ahududu koyacağım ve en sonda üstünü e, kendi yaptığımız çikolatayla süsleyeceğim. Bu videoyu da çok dikkatli seyretmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü tarif içinde tarifler olan bir video hazırladım size. E, birçok şey öğreneceksiniz bu tarifin içinde. E, veya dediğim gibi şu küçük kalıpları da hazırlayabilirsiniz. O zaman da böyle çıkarması çok kolay, porsiyonluk e, atıştırmalarınız hazır olmuş olacak. E, malzemelerimden şöyle bir bahsetmek istiyorum. Yarım su bardağı kadar çiğ kajum var. Bunları üç dört saat suda beklettim. Ee, birazdan hazırlayacak olduğumuz fındık ezmemiz var. Yine birazdan hazırlayacak olduğumuz hurma püremiz var. Bir çimdik tuz kullanacağım. Hindistan cevizi yağım ve küçük bir tane muzum var. Hepsini robottan geçireceğim ve süsleme kısmına geçeceğim. Donduracağım. Hepsi bu kadar. Hızlıca tarifime geçiyorum. Hurma püresini hazırlarken e, hurmalarımın e, yumuşak veya sert olmasına göre davranıyorum. Ne yapıyorum? Eğer hurmalarım sertse akşamdan e, güzelce yıkayıp e, üstünü örtecek kadar suda bekletiyorum. Eğer hurmalarım yumuşaksa e, o zaman e, on beş dakika kadar bekletmek yeterli geliyor. Aynı şekilde suda. Hurmalarınızı mutlaka önce yıkayın. O üstlerindeki hem bir pisliği, bir üstünde bir şekeri varsa o üstündeki bütün her şey bir gitsin. Ardından temiz suya basın hurmalarınızı. Ee, şu, göstermek istedim. Burada yaklaşık bir on iki on üç tane hurmam vardı. Ee, biraz sertçeydiler. O yüzden ben akşamdan suda beklettim. Ee, üstlerine örttüğüm su da bekleyen su. Bu bir gece boyunca beklemiş olan su. Bu, bu suyu da süzeceğim birazdan. Bu suyu da kullanıyorum. E, bu suyun dayanıklılık ömrü çok uzun olmuyor. E, bir iki gün oluyor. Hemen ekşime yapabiliyor. E, buzdolabında saklamanıza rağmen. Ama hurma püreniz çok uzun süre dayanıyor. Hatta ben hurma püremi dondurucuda muhafaza ediyorum. E, donmuyor. Tariflerimde ihtiyaç duydukça e, çıkartıp kullanabiliyorum. Şimdi hurmalarım çekirdekleri ve kabukları ayrılmış vaziyette burada. Güçlü robotumda. E, hurma suyumu da e, beklettiğim su birazcık süzeceğim. Şöyle göstereyim size ki üstünde çünkü kabuğu falan var biraz da.
Onlar da gelmesin. E, bu suyu da bir tatlınıza, e, herhangi yaptığınız bir tatlınıza katıp kullanabilirsiniz. Tatlandırıcı olarak. Ama ben şimdi burada püreyi yaparken bunun hepsi çok fazla. E, biraz bundan ekliyorum. Ve robotumu çalıştırıyorum. Hurma pürem hazır. Şimdi tarifimde birazdan kullanacağım. E, bu fazla ama dediğim gibi siz bunu hazırlayın. Benim tarifimde bu kadar ihtiyacım olmayacak. E, dondurucunuzda kaldırın. Başka zaman da kullanırsınız. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Kendi yaptığınız doğal e, hurma püresi. Sıra geldi fındık ezmemi hazırlamaya. Fındık ezmemi hazırlarken sadece fındık kullanıyorum. İçine bir çimdik de tuz katacağım. Tatlandırıcı eklemeyeceğim. Çünkü ben bunu tariflerimde kullanıyorum. Tatlandırıcıyı tarifime göre eklediğim için e, bunun sadece fındık ezmesi olmasını istiyorum. E, şu an iki su bardağı kadar fındığım var. Robotuma bunu ekleyeceğim. Bir çimdik tuz katacağım e, ve müthiş kıvamda bir fındık ezmesini yapmış olacağız. İçine de bir çimdik tuz ekliyorum. Başka hiçbir şey eklemiyorum. Şimdi müthiş kıvamlı bir fındık ezmem oldu. Ben bayağı ince, böyle tahin gibi olana kadar bunu çekmeyi seviyorum. Şu şekilde de size göstereyim. Ee, benim robotum çok güçlü bir robot. Eğer sizin evinizde e, bu güçte bir robotunuz yoksa kendi normal kullandığınız robotunuzu dinlendirerek bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa robotunuz yanabilir. Ama olmaz diye bir şey yok. Benim de bu robottan önce kullandığım başka bir robotum vardı. E, yuvarlak. E, ve onda da gayet güzel e, fındık ezmelerimi yapıyordum. Robotunuzu yakmayın, dinlendirerek e, robotunuzu çalıştırın. O şekilde olacaktır. Ama bu robotla da nasıl olduğunu görün istiyorum. E, bir kere daha hatta çalıştırırsam iyice e, müthiş bir kıvam alacak. İyice tahin gibi olacak. E, böylece de fındık ezmemi de hazırlamış oldum. Bir küçük de e, püf noktası vermek istiyorum size. Fındık ezmenizi e, veya evde yaptığınız kendi Nutella'nızı hazırlarken e, Nutella'da da aynı şekilde fındık kreması ekliyorum ben. Bunu tahin olana kadar e, çekin, inceltin. Sonra tatlandırıcınızı eklerken robottan geçirmeyin. Bu çok önemli bir püf noktası. Eğer fındığın e, içine tatlandırıcıyı ekleyip robotu çalıştırırsanız katılaşıyor.
Katılaşmaması için, o sert kıvamın olmaması için daha akışkan bir kıvam elde etmek istiyorsanız tatlandırıcınızı, kullandığınız tatlandırıcınızı, ne bileyim bu işte maple şurup olabilir, hurma suyu olabilir, pekmez olabilir. Hani ne, neyi seviyorsanız mutlaka spatula ile karıştırarak ekleyin. Ben şimdi eklemiyorum dediğim gibi, çünkü tariflerimde ben bunu şekersiz kullanmak istiyorum. Ama siz kaşıklayarak yemek istiyorum, hani evimde bir fındık ezmesi yapmak istiyorum, Nutella yapmak istiyorum diyorsanız tatlandırıcıyı spatula ile ekleyin. Sıra geldi şimdi bütün malzemeyi robottan geçirmeye. Ee, ne kullanıyorum dedim? Yarım su bardağı üç dört saat boyunca suda beklemiş çiğ kaju. Şöyle bir küçük olgun, ne kadar olgun olursa o kadar tatlı olur, muz. iki yemek kaşığı kadar e, fındık ezmesi. bir yemek kaşığı kadar hurma püresi. iki yemek kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağı. Bir çimdik de tuz ekliyorum. Ve robotumu çalıştırıyorum. Şöyle bir krema malzemesi hazırlamış oluyorum. Dolgu. Şimdi bu dolguyu kalıplarıma dolduracağım. Evet, sıra geldi şimdi kalıplarımı doldurmaya. Dediğim gibi ben bugün bu uzun silikon kalıbı kullanacağım. Ama bu dolguyu bu küçük e, kalıplarda da kullanabilirsiniz. E, ben ahudutlarımı çıkarttım dondurucudan. Hemen hızlı bir şekilde bunu yapacağım. Evet, kalıplarımı doldurdum. Şöyle bir düzelttim. Şimdi bu şekilde üstlerini kapatıp e, dondurucuya donmaya gidiyorlar. E, sıra geldi şimdi tatlımı süslemek için çikolata yapmaya. Ev yapımı bir çikolata hazırlayacağım şimdi size. E, burada elli gram kakao yağım var. Kakao yağımı benmari usulü ocağımın üstünde erittim. Bunun içine iki yemek kaşığı kadar ham kakao ekleyeceğim. bir yemek kaşığı kadar bitter kakao ekleyeceğim. E, tatlandırıcı olarak ben bugün keçi boynuzu özü kullanacağım. Bu portakallı tarçınlı bir keçi boynuzu özü. Ben bunu çok seviyorum. E, çikolataya çok yakıştırıyorum. Portakalı özellikle çok yakıştırıyorum. E, keçi boynuzu özü dışında pekmez, e, vegan değilseniz bal, e, organik elma suyu konsantresi, hurma suyu gibi birçok başka e, çeşitli tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Burada da benim damak zevkimin ölçüsü üç yemek kaşığı kadar e, tatlandırıcı eklemek.
Bunu dediğim gibi siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tüm malzemeyi kattıktan sonra da güzelce karıştıracağım. Şimdi size şöyle göstermek istiyorum kıvamını da. İşte böyle gördüğünüz gibi bir çikolatamız da hazır oldu. Evet, e, tatlım dondurucuda dondu. Şimdi onları çıkartacağım. Nasıl çıkarttığımı da görün. Ve e, üstlerini çikolatayla süsleyeceğiz. İşin en keyifli yerine geldik şimdi. Evet, tatlım dondurucudan çıktı. Şimdi sıra geldi onları keyifle süsleme kısmına. Biraz şöyle üstlerine de çikolata gezdireceğim. Bu çikolata bu tatlı ölçüsü için biraz fazla. Ee, siz bunu mini kalıplara koyup yine buzdolabında bekleterek e, çikolata olarak da direkt yiyebilirsiniz. Evet, tarifim hazır. Dondurucudan çıkarttım, üst süslemesini yaptım ve yemeğe hazır bir hale onu getirdim. Bu tarifin en güzel yanlarından biri e, dört şeyi bir arada barındırıyor olması. Nedir bunlar? Hem raw, yani çiğ beslenenler için uygun, hem vegan, vegan beslenenler için uygun, rafine şeker içermiyor ve gluten içermiyor. O yüzden dolayı bu tarifimin çok kıymetli bir tarif olduğunu düşünüyorum. Seyrettiğiniz gibi hazırlaması da hiç zor değil, gayet kolay bir tarif. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Umarım beğenirsiniz. E, tariflerimi yaptıktan sonra benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram sayfamda daha birçok çeşitli tarifim var. E, beni dinlediğiniz ve seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.